İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben ki, Yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba? Aa! şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi gösterimize geçelim. ve <laughs> ve Kane, şuradaki senin NPC'lerinden birim yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir. Şarkı falan söylemeyeceğim. Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış. Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım? Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu. <laughs> Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım. Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben? Önce biraz sakinleş. Merak etme Çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz... Ne oluyor? Ne koyayım? Ne? Yo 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 tatlım. İnanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzülesin. Burada her şey mümkün. Ee, küfretmek hariç tabii. Aman tanrım. Şey. Peki ben nasıl geri döneceğim? Aa. Şey. Duyunca sakın panikleme ama. Biz de tam olarak. Dönemezsin. Ne? Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var. Ve yeni bir bedenin. Y yeni bir yuva mı? O da ne demek? Çocuklar yavaş yürüyün. <laughs> Yıllar burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika. Bir birileri böcek koleksiyonu mu dedi? Adam delirmiş. <laughs> <He. gülüyor> Evet şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi? Sen öyle san. Komedi maskemi kırmışlar. Ee Kane bugün yeni üyemiz özel bir maceran var mı? Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse... Top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da araziniz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin söz sende. <laughs> Hepsi bu kadar mı peki? Tabii ki değil. Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme. Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Bu. O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözün hep üstünüzde olabilir. Merhaba Kane. Seni seviyorum. Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan. Bekle o da ne? Wow, buraya hemen temizlik gerek. Ben hallettim patron. Niye böylesin ki sen? Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım? Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı. Gerçekten neden bahsediyorsun sen? Ee, seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış. Çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor. Ama ben yemin ederim... Dijital halüsinasyonlar! Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela. İsmim mi? Benim ismim... Abartır! Adımı... Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihninizde dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz. Aa, <laughs> adım ne ki benim? Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir. Tabii, <laughs> Aklında bir şey var mı? Ha, fark etmez. Seç bir şey işte. Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin? X tutucucu. Şey. Haklısın. Berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomniye ne dersin? Ha? Şey olur. Sanırım sadece... Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız. Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu. Sen Hı? macera sever misin? Aktivite, keşif, tehlike, koku, acı, deşe, sefane, tulum, hasta mı? Kremalı pasta? Seni parazet. Aslında pek Burada sen daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız. Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben. Merak etme zıbın oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası Glowing toplamaca. Bu doğru. Bütün sirkçeleri minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız. İyi de onlar ne ki? Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak. Bunların olayı ne? Şöyle ki. Ben nasıl Oyunlar ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır. Bu insan nüspetlisi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım. Dediğini gram anlamadım. Aaa Kane'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar. Ya, kendi adına konuş. Beni bulmak isterseniz dün gidin. <laughs> dar, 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 dar. <laughs> Olamaz. Zubalı şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek? Aa bekle. Kafmaya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni tanımak isteyecektir. Yıkılmayayım yıkılmaz şatom. Kafmaya gideceğiz sen de gelmek ister misin? Yok ben almayayım. Sanırım Kafmu keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu. Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin. Ama dur bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi? ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur. Peki <laughs> ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Ee, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya. <laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor. Ee, neden bana öyle bakıyorsun? Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani. <laughs> Pekala bu şeyler fazla olmaya başladı. <laughs> Sen, ben ve Pomni üçümüz kafmaya gideceğiz. O sırada Sırlak Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zubul şeyini halledecek. <laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi? Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar. Hadi hanımlar şu palyaçoyu bir dürtelim. Komedi maskem yine kırılmış. Gengolf <laughs> korkuttun beni. İşte kaldığımız yer burası. Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana boş bir... Aa bak odan hazır bile şey ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya. Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor. Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir. Aa şu an bunları düşünmeye gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor. Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni? <laughs> Biz neden buradaydık? Olay ne? Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik. Ah, Belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur. Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var. Aa, bekle ne ne neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı. Ee eh, ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha bu arada odan da bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Şey hiç yanlardan korkmuyordun değil mi? <laughs> Cez! Tek benim büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu? Ne öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin. Her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade. Oh, Kafmo soyutlanmış. Aa, Ama sorun bu yok. Bu Böyle. Aa, sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya. Kendini kaybettiğin zaman. Aa, aa. Şey pekala. Belki Kane'i bulup onu eski haline getirebiliriz dinle. Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim. <laughs> bir şey... ne Buradan bizi çıkartamam. Mümkün mü acaba? Ya yardım et etmek istemek isteremez de. Sorun yok tabii. Üzgünüm... <laughs> Neye baktığıma dair en ufak fikrim yok. Bir glowing Zubal'ın parçalarından birini oraya götürdü hatırlasana. Ah doğru. Hatırlattığın için sağ ol. Bu işte pek iyi değiliz sanki. Ne haber? Millet? Chicks! Zubal'ın olduğu yeri bulduk. Aman ne güzel. Kafman nasıl? Peki, umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir. Endişelenmeyin, o gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum. Heh, i̇yi bari. Birkaç tahtası hala yerinde demek ki. Ayrıca sana bunu vermemi istedi. Ha! koleksiyonu. Daha çok yuvası gibi. <laughs> Merhaba. Ee, Ragata. İsmin buydu sanırım değil mi? Ben burada buradayım. Oh, ne? ne? Hey. Dinle. Ben ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana. Ben ne yapsam bilemedim. Aa, hiç, hiç sorun değil. değil. Ama şimdi acilen şeyini bulman gere gerekiyor. O beni ne düzeltmeyecek tek kişi ve ve kalmıyor. Aa, anladım. Ama onu nerede bulacağım acaba? Aa, ben de pek değilim. Benim değil. Seksek çeneyi. Parmak gibi duruyor. Aa. Peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabi de. Burada bekle geri geleceğim söz veriyorum. Tamamdır. Bu arada Pomni bu, buradaki ilk günün öyle olduğu için gerçekten üzgünüm. Şey boş ver sorun değil. Ama ben şimdi gidip Kane'i bulayım. Anca ırka ait canlı, yüce ve büyük glowing kraliçesinin yuvasına aldım atmaya cüret eder. Ha öyle mi olmuş? Yani bilirsin sen de bizi vahşet dolu, iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin. Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucu ve yuvamdan bana bir soyluya karşılık mı veriyorsun? Şey, ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size... Bakın bu Zubul. Ne haber Zubul? Yardım etsinize salaklar. Çok kabasın Zubul. Artık sana yardım etmek istemiyorum. Ne? Hep kaybediyorum. Evet. Tuttum. Oh. One Kinger Anasını sık. <laughs> eh, ona bir şey olmaz. <laughs> Sizi aptal renkli kartondan ucu beler Olmuyor musunuz buradaki her şey glowinglerin olmalı Ben glowingim Siz glowingsiniz Get on Kulağa çok saçma geliyor. Çok, yani, yine de hala buradasın. Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değil. Saçma. Ah, neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım. Ee, ne? Nasıl? Neden bahsediyorsun sen? Neler? O bizim kafma. Sorun yok. Kafma soyutlandı mı? Yok be, Türk gibi. Aynen bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Çocuklar, çıkış şuradan. Ah. Hanımlar önden. Dur, niye böyle bir şey dedim ki? Aa! Bir saniye Pomni burada bile değil Tüm bunlar onun için değil miydi Sus biraz. Yürüyen merdiveni duyamıyorum. <laughs> <laughs> ah babam Her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun. Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu? <laughs> Hay aksi, Biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak. Ucuz atlattık. Burada neler olmuş böyle? Aa doğru. Benim halt yemem. Kane! Kafmo bir çeşit kafmosise girip soyutlandı. Kafmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi? Hadi anacım. Selametle. Vay be. Kafmonun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum. Yani... Alın Kinger ama ilk sen gidersin diyordu. Teşekkür ederim. Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz. Aa, çekiyorum burada. <laughs> Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte. Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa. Anne, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesi'ni yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler mi burada? Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım. İyi oldu, bayağı acıkmıştım. Hiçbir şey yapmadın ki. Ne yani, acıkamaz mıyım? Yani teknik olarak hayır.